Ayrı yazılan birleşik kelimelere bakalım. Ayrı yazılan birleşik kelimeler de bitişik yazılanlara e, zıt olarak söyleyebileceğimiz nedir? Genel itibariyle anlamını koruyan iki kelime birleşirken e, ayrı yazılacağını göreceğiz. İşte düşme türeme yoksa genel itibariyle söylüyorum. Bakın iki kelime bir araya gelirken bu örneklerin sınavlarda çok çıktığını görüyoruz bakın. Düşme yoksa arz etmek gibi, dans etmek gibi, var olmak, yok etmek, işte kelimede iki kelime birleşirken düşmenin olmaması söz konusu. Yani zaten ilk kelimede meydana gelir bunlar. Birleşme sırasında <clears throat> ikinci kelime önemliydi ya. Anlam değişimine uğrayan ikinci kelimeydi. İkinci kelime anlamını korursa, bakınız çok uzatabiliriz, örnekleri çok vermiş. Ama siz mantığını kavrayın. İkinci kelime anlamını yitirmiyorsa, hamam böceği, bakın hamam anlamını yitirmiş ama böcek yitirmemiş. Keçi, Ankara keçisi, Afrika domuzu, işte kedi balığı, kediyle falan alakası yok. Hani benzerlikten kurulmuş. Bitki türleri nedir? Güzel hatun çiçeği demiş. İşte mum çiçeği demiş, küpe çiçeği demiş. İlk kelimenin anlamını yitirmesi önemli değil. İkinci kelimeye bakalım arkadaşlar ve bu kuralı lütfen unutmayalım. Ee, bu çünkü örnekler çok. Dağ elması, sırık fasulyesi, soya fasulyesi, Hint inciri, Amerikan bademi, dağ nanesi. Bakın örnekler çok. Hint inciri, armut kurusu, kayısı kurusu, kuru soğan. Bakın ikinci kelimenin anlamını yitirmediğini görüyoruz. İşte ne dedik? Çuha çiçeği, ölmez çiçek. Bak fark ettiniz mi? İkinci kelime anlamını muhafaza ediyoruz. Yalnız diyor ki çiçek anlamının dışında anlam taşıyorsa haliyle tabii ki o kelimeler bitişik yazılır. Bakla çiçeği bir renkse eğer, nar çiçeği bir renk, su çiçeği bir hastalık değil mi? Ot da aynı şekilde. İşte ne dedik? Eee pisi pisi otu, öksü otu, kelebek otu. Hani bunlar da ot anlamını muhafaza ettiği için ayrı yazılıyor. Ama diyor ki ağız otu, barut demekmiş bakın. Sıçan otu arsenik demekmiş. Bunlar farklı anlamına geldiği için haliyle tabii ki. Çöre otuna dikkat edelim arkadaşlar. Çöre otu. Düşme var burada. Çörek otudur aslında. Düşme olduğu için zaten bitişik yazılıyorduk. Ama semizotu ve dereotunda bir düşme yok. Ee, ona rağmen bitişik yazılıyorlar. Bunun sebebi de gelenekselleşmiş olması. Yani böyle yazılmış olması arkadaşlar. Nesne adlarına bakalım. Aynı mantık. Kireç taşı, lüle taşı, oltu taşı, İngiliz anahtarı. Bak toplu iğne, iğne sonuçta o. Çalgılar.
Yapma çiçek, tuz ruhu, nane ruhu, afyon ruhu, bunlar da ayrı yazılan kısımlar. Hemen yine devam edelim. Aynı madde üzerinden gidiyoruz arkadaşlar. Yol ve ulaşımla ilgili kavramlar. Arnavut kaldırımı demiş. <clears throat> Çevre yolu, deniz yolu, hava yolu, karayolu gibi. Burada hemen e, bir şey hatırlatayım. Yolla ilgili değerlendirebilir misiniz bilmiyorum. E, havalimanı kelimesi e, bitişik yazılıyor. Burayla bağlantılandırabilir misiniz bilmiyorum ama işte havanın bir limanı olmayacağı için belki oradan yola çıkarak böyle bir ifade kullanılmış olabilir. E, açık oturum, açık öğretim, birlik, madde başı, ses uyumu, durum, olgu, olay bildiren. Bilim bilgi sözcükleri ayrı yazılır arkadaşlar. Ses bilgisi, dil bilgisi bakın. Bilgi bilim böyle aklımızda kalmışsın. Yuvar, yüre, küre, göz yuvarı, hava küre, ışık küre. Yiyecek adlarıyla adlarından biriyle kur, kurulanlar. Yiyecek adlarıyla kurulmuş. Yani içli köfte, çiğ köfte. Neydi? Madde neydi? Yiyecek adlarından biriyle kurulanlar. Kuru yemiş, yemişle kurulmuş bakın. Şeftaliyle kurulmuş, yoğurtla kurulmuş. Gök cisimleri ayrı yazılıyor arkadaşlar. Hocam de, demiştiniz ki birincide bitişik yazılır. Oradakilere dikkat ettiniz mi? Anlamını yitiriyordu. İşte nedir? Büyük ayı. Yani ne e, ayı anlamını muhafaza ediyor orada. Ne de büyük. Yani büyük bir ayı ifade etmiyor. Bir yıldız kümesini ifade ediyor. Buradakilere dikkat ederseniz hani yıldız olduğunu da anlatıyor. Çoban yıldızı, kervan yıldızı, bak kutup yıldızı. Ama yıldız özelliğini koruyor. Organ adlarıyla organ veya organ yerine geçen sözcüklerin biriyle kurulan çok önemli. Organ veya organ yerine geçen nedir? Takma kirpik, takma kol, yüzük parmağı, işte süzgün göz, aşık kemiği. Bak zaten bir organ ismiyle kuruluyor. Kemik, parmak veya onun yerine geçen ekşi surat, kepçe surat, gagaburun, yani benzetmelerin de e, ayrı yazıldığını görüyoruz. Zaten burada da ifade etti. Benzetme yoluyla insanın bir niteliğini anlatıyorsa, es- eski toprak derisi, işte eskiden e, gün görmüş insanlar için, güçlü kuvvetli, bu sözü geçen insanlar için her Zorlukta vazgeçmeyen insanlar için kullanılan, işte sarı çıyan, ortalığı karıştırmaya çalışanlar için, eski toprak da benzer bir ifade. Sapsız balta, çakır pençe, demir yumruğu, kuru kemik, yani zayıf insanlar için. Bunları da bir ayrı yazıyoruz. Zamanla ilgili birleşik kelimeler, hafta ortası, hafta sonu falan gibi. Onlar ayrı. Sıfat fiil ekleriyle kurulan, dikkat ederseniz bitişik yazılanda da söylemiştik bunu. Ama ayrı yazılandaki ifadeye dikkat edelim. Kurulan sıfat tamlaması şeklindeki birleşik kelimeler. Orada neydi? Kalıplaşmıştı. Hatırlarsanız. Alay bozan gibi, işte can kurtaran gibi. Artık oradaki sıfat fiil özelliğinden çıkmıştı. Burada bakar kör, bakın çalarsa sıfat tamlaması şeklinde. Tükenmez kalem, akan yıldız, doyuran buhar, uçan daire gibi. Renk sözcüğünün sona geldiği durumlarda veya arkadaşlar rengin bizzat kullanıldığı durumlar. Gümüş rengi, ateş rengi, saman rengi gibi veya boncuk mavisi. Yani rengin bizzat kullanıldığı. Rengin tonu ayrı yazılır. Açık sarı, açık mavi, işte koyu yeşil gibi arkadaşlar. Ee, yer, yer yön adları özel isimden ayrı yazılır arkadaşlar. Kendi içinde tabii ki ara yönler bitişik yazılır ama onu da söylemiş olalım. Kişi adlarından önce gelen o bölümü de hemen aktaralım. Böyle kameramızı ayarlayalım. Kişi adlarından oluşmuş mahalle bulvar adları geçtim. Dış iç sıra. Önemli bakın arkadaşlar. Buradan işte denemelerde çokça soru görüyoruz. Dış iç sıra. Bununla oluşan birleşik kelime terimleri ayrı yazılıyor. Bakın ahlak dışı, çağ dışı, ceviz içi, hafta içi, hafta sonu gibi. Heh, somut olarak yer bildiren alt üst üzeri. Bunu bitişik yazılanlarda anlatmıştım. Somut olarak yer bildiriyoruz. Yani öyle bir yer varsa, yer altı, toprak altı, su altı, tepe üstü gibi. Tepe üstünde bir ışık var diyorsunuz mesela. Ee, şöyle derseniz bitişik yazı, tepe üstü projeler falan gibi kullanırsanız, yani somut olarak yer bildirmiyorsa, alt, üst, ana, arka, yön, iç, dış, orta, büyük, küçük, sağ, sol gibi. Bakın hızlıca bir geçiş yapalım. Ana bilim dalı, ön söz, ön yargı, bakın art damak, art niyet neydi? Bunlarla oluşan kelimeler, peşin hüküm, başka karıştırılabileceğini düşündüğüm örneklere bakmaya çalışayım.
Yan etki. Bak şu ön söz, ön yargıya dikkat edelim. Karşı görüş, yan cümle gibi zaten bunu belirtmiş. Bunları aklımızda tutamayız ama e, burada tabii ayrı yazmada dikkat etmenizi istediğim, yani hepsi bütün kelimeleri bilemezsiniz elbet ama nedir? İkinci kelime anlamını muhafaza ediyorsa genelde bunun ayrı yazılacağını, anlamını yitiriyorsa bitişik yazılacağını, düşme türeme varsa zaten e, ne demiştik arkadaşlar? Düşme türeme varsa orada bitişik yazılıyor. Anlamını yitirmesi ikinci kelimenin. Bazıları da aklımızda kalır değil mi? Evde oluşan zade, zede, üst, üzeri, alt, onlar aklımızda kalır mutlaka. Kelimelerin yazımları ile ilgili bir bölüm vermiş. Orayı da hızlıca bakalım. Sizler bakınız tabii ki daha doğrusu. Çok bilmiş demiş, yanlış. Çok bilmiş neydi? Kalıplaşmış sıfat fiilde oluşmaktan dolayı değil mi? Bitişik. Barışsever doğru neden? Hatırlayın. Sıfat fiil. Bak gördünüz mü? Sıfat fiiller kalıplaşarak oluştururdu. Değer bilir yanlış. Aynı şunun gibi. Şuradaki örnek. Karınca incitmez. Şu. Bakın mazmezeki. Kara Fatma bitişik yazılır çünkü şu anlamını yitirmiş. Desen anlamındaysa örnekleri hızlıca bakarsınız arkadaşlar. Ee, çok teşekkür ediyorum. Ee, bu bitişik yazılan, ayrı yazılan kelimeler, birleşik kelimeler biraz uzundu. Hızlı geçmeye çalıştık. Ee, lütfen kafanıza takılan, anlamadığınız, oturtamadığınız örnek varsa dönüş yapınız. Teşekkür ediyorum.